Binance TR'nin pazarda lider olmasının en önemli etkenlerinin başında müşteri odaklılığı geliyor. Binance müşterilerini tamamen yaptığı işin kalbine, odağına koyan bir şirket. 7/24 müşteri hizmetlerimiz var. Hatta genel müdürümüzün bir lafı var. Bir gün kendisini bir arkadaşı aramış. Ya şu işimi çözer misin diye ve o da direkt müşteri hizmetlerine yönlendirmiş ve müşteri hizmetleri ışık hızıyla çözmüş bunu ve teşekkür etmiş genel müdürümüze, CEO'muza. Dolayısıyla bizim için müşteriler yaptığımız işin tam kalbinde. İkincisi ise topluluğumuz. Binance topluluğu bizim için çok önemli. Biz topluluğuyla birlikte büyüyen bir şirketiz. Topluluğumuz bize çıkarttığımız ürünlerle ilgili, hizmetlerimizle ilgili sürekli geri bildirimlerde bulunuyorlar. Bu da bizim inovatif bir şekilde onlara en iyi ürünleri, en iyi hizmetleri sunmamız açısından son derece fayda sağlıyor. Bir üçüncüsü de inovasyon ve yenilikçilik bakış açımız. Bizler müşterilerimize dünyanın her noktasında uygulanan en yüksek standartlar neyse bu standartlarda ürün ve hizmetler sunmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla Binance'ın pazarda lider olmasının sebeplerini bu şekilde size sıralayabilirim. Binance TR olarak pazarda öne çıkmak için kullandığımız pazarlama stratejilerinin başında Web3 ve blockchain aslında yaptığımız pazarlama kampanyalarına ve pazarlama aktivitelerine harmanlamak gerekiyor. Bu anlamda global ölçekte ünlü kişilerle, bir takım spor topluluklarıyla anlaşmalar yapıyoruz. Tabii ki bu anlaşmaları çok konvansiyonel ve standart şekilde müşterilerimize sunmuyoruz. Kullanıcılarımıza bunları daha Web3 ile harmanlayarak, inovatif bir takım projelerle harmanlayarak sunuyoruz. Sanıyorum sektörde bizi en öne çıkaran şeylerden bir tanesi bu. Diğeri de Z kuşağını çok yakından takip ediyoruz. Biz her zaman müşterilerini dinleyen, genç nüfusun isteklerini ve beklentilerini takip eden ve onlara cevap veren bir şirketiz. Dolayısıyla hem stratejimizde hem aktivitelerimizde ve kampanyalarımızda genç nüfusa yönelik ve Web3'ü harmanlayabileceğimiz aktiviteler yapıyoruz. Kripto sektörü ve blockchain sektörü çok hızlı gelişen ve değişen sektörler. Her gün hayatımıza yeni kavramlar giriyor. Her gün hayatımıza yeni teklifler giriyor. Örneğin ETF'ler biliyorsunuz onaylandı yakın zamanda Amerika'da ve bu aslında Bitcoin'in hem konvansiyonel kullanıcılar açısından hem de hükümetler açısından biraz daha kabul görmesini sağladı. Çok yeni kapılar açtı baktığımızda. Onun dışında halving, AI, NFT'ler gibi birçok kavram var. Bunlar çok yeni kavramlar. Bu anlamda bizim yapmak istediğimiz şey aslında kullanıcıların bu kavramları anlaması için, bu kavramları kabullenmesi için aslında adaptasyonu arttırmak için aktiviteler yapıyoruz. Amacımız toplulukları bu yeni kavramlarla tanıştırmak, bu kavramlarla ilgili onlara en doğru bilgileri vermek ve Türkiye'deki adaptasyonu artırmak. Bunun için Binance TR Akademimiz var. Akademimizde ETF ile ilgili, Bitcoin ile ilgili, NFT'lerle ilgili, kripto ile ve blockchain ile ilgili çeşitli kaynaklara ulaşabilirler ve buradan en doğru bilgileri edinebilirler. Binance TR olarak bu bilgileri kullanıcılarımıza aktardığımız sosyal medya hesaplarımız da var. YouTube, Instagram, Facebook hesaplarımızdan topluluklarımız Yeni bilgileri, bu konularla ilgili gelişmeleri takip edebilirler.